Merhabalar, bugün servo motoru inceleyeceğiz. Paketimizin içerisinden 2 adet servo motor çıkıyordu. Bunlardan bir tanesini kullanacağız. Açtığımız pakette bir tane servo motor, 3 tane başlığı ve 3 tane vida çıkıyor. Bunlardan istediğimiz başlığı kullanabiliriz. Bu başlıklar kontrol etmek istediğimiz nesneleri bağlayabileceğimiz 3 farklı kol. Şimdi servo motora bir bakalım. Servo motorumuzun tipi SG90, 9 gram ağırlığında, 180 derece dönüş açısına sahip. Biz burada hemen servo motorun bağlandığı yere bakıyoruz. Buzzer'ın hemen üzerinde servo yazan kısma bağlayacağız. Gördüğünüz gibi burada 3 tane bağlantı noktası var. Servo motorumuzun ucunda da 3 farklı renkte kablo bulunuyor. Şimdi volt sarı olan GND. Biz bunu MEB KİT platformuna bağlarken kahverengi taraf bize bakacak şekilde bağlayacağız. Evet, şu anda bağlantımızı gerçekleştirdik. Ben kol olarak bu kolu tercih ettim. Siz istediğinizi takabilirsiniz. Servo motor diyor ki iki tane bağlantıya ihtiyacım var. Çalışabilmek için bir sinyal gelmesi gerekiyor. Bir de 5 volt verilmesi gerekiyor diyor. Hemen bunlara birer tane kablo takıyorum. Sinyale bir jumper kablo, bir de 5 volta bir jumper kablo takıyorum. 5 volta taktığım jumper kabloyu hemen geliyorum MEB KİT kartındaki 5 volttaki boş olan pine yerleştiriyorum. Sinyali de 6 noktalı dijital pine yerleştiriyorum. Şimdi benim burada yapmak istediğim proje şu. Sarı renkli buton 1'e bastığım zaman servo motorum 90 derecelik açıyla dönsün. Butondan elimi çektiğimde de sıfıra gelsin istiyorum.
Evet, her zamanki gibi bağlantımı sağlıyorum. Upload kısmında olmaya dikkat ediyorum. Yoksa Arduino Uno Startup kısmı çalışmıyordu. Hatırlarsınız. Hemen onu koydum. Arduino başladığında sürekli olarak. Şimdi benim burada bir şartım var. Şartım ne? Düğmeye basılı olması. Ve biz şart varsa mutlaka eğer ise kullanıyoruz demiştik. Düğmeye bastıysam 90 derecelik açıyla dönecek kolum. Elimi çektiysem de 0 derecelik açıya geri dönecek. Şimdi benim düğmeye basmamın şartını yazacağım ben buraya. Düğmeye basmak demek önceki derslerde görmüştük. Düğmeyi takmış olduğum pinin 1'e eşit olması demek. Eğer pin 1'e eşitse hemen operatörlerden eşittir alıyorum. Geldim Arduino Uno oku bakalım. Pardon, çıktı.
7 numaralı pine takmıştım. 7 numaralı pinim 1'e eşitse, yani düğmeye bastıysam aşağıya doğru iniyorum. Servo motorum 90 derecelik açıya gelsin. Gördüğünüz gibi burada da zaten 0'dan 180'e kadar yapabileceğimi gösteriyor. Servo motorum 6 nolu pinde bağlı olduğu için hemen buradan 6'yı seçiyorum. Hemen bunun kopyasını çıkarıyorum. Üzerinde sağ tıklıyorum. Bu sefer de değilse de 0 olsun diyorum. Ve upload code diyorum. Kartım bağlı değilmiş. Hemen tekrar bağlıyorum. Evet, şu anda upload code diyorum.